Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Çok teşekkür ediyorum Emin.
Evet.
Öncelikle harika bir atmosfer, harika bir seyirci var. Umuyoruz ki güzel bir mücadele izleriz.
Evet, şimdi de ilk on birler geldi ekrana. doksan dakikalık heyecan başlıyor. Gabriel.
Wilfried.
Necip. İlerliyor topla birlikte.
Cengiz.
Traore.
Wilfried.
Silva. Ara pası. Rastgele de olsa uzaklaştırıyorlar. Boşluğu iyi gördü. Rakipte kaldı top. Faul yapıyor, serbest vuruş. Traore. Kaleye baktı. Traore. Şutu kalenin yanından reklam panolarına.
Markaja rağmen son anda iyi bir şut çıkardı ama olmadı.
Rodriguez kaleye doğru sokuldu.
Balikin. Düşündüğünü uygulayamadı, top kaybı. Karşı atak şansı. Yardımcının bayrağı havada, karar offside. Kale önünü ortaladı. Klas bir şut. Enfes şut, enfes kurtarış.
Cengiz. Wilfried.
Ortası içeriye. Kafa. Son vuruş olmuyor.
Rahat şut atmasına defans izin vermedi.
Gol düdüğü çaldı, gidemiyor. Şut. Vurabilir. Bir kez daha. O karambolde dışarı gidiyor top ve korner. Taç kullanılacak. Abraham.
Cengiz.
Faul mu diye baktım ancak hayır, oyun devam ediyor. Topu uzaklaştırdılar.
Cengiz.
Çok uzaktan. Şutu dışarı, top dışarı gidiyor. Silva. Karşılaşmanın otuzuncu dakikasına girmek üzereyiz. Traore. Atak sürüyor. Enfes bir dribling yaptı. Pas biraz alelade oldu.
Necip. Silva. Tek başına ilerliyor. Ara pası düşüncesi. Pas adresi teslim. Şut pozisyonu. Etten duvar örüyor savunma. Abraham. İyi pas kanada müsait bölgeye. Zekice bir pas. Vuruş.
Şut ve gol!
Evet, bir sıfır. Savunmanın verdiği açıklar, atakların organizasyonu ve sonucunda gelen gol. İlk golün ardından santra vuruşuyla mücadele sürüyor. Skor bir sıfır.
Bu onları biraz rahatlattı ama daha bitiş düdüğüne çok zaman var.
Bakıyor etrafına. Etkili pas kanada doğru. Top dışarıda, korner. Şimdi ortaladı. Önemli bir müdahale, savunma iyi girdi araya. beş dakika sonra ilk yarı sona eriyor. Karşılaşmanın şu ana kadar bir kez gol sesi yükseldi. Bakalım maçın devamı neler getirecek.
Bir şut.
Uzun top forvet hattına. Thiago.
Cengiz.
Destek bekliyor. Tehlikeli bir noktadan kullanılacak frikik. Uzaktan defanstan izi yok. Duvar oldu defans.
Bir orta. Bir voley. Çok klas bir vuruş ancak sonuçsuz.
Yaklaşmıştı gole ancak şans da lazım tabii.
Ve düdük geliyor. İlk yarı sona eriyor. İlk yarı bir sıfır tamamlandı. İkinci yarıda bakalım bizleri nasıl bir futbol bekliyor.
Pesbox nokta com iki takıma da başarılar diler.
Wilfried.
Faul. Hakemden kart geldi. Kartın rengi sarı. Boateng.
Cengiz.
Kaleye bakıyor. File bekçisi gole izin vermiyor.
İyi vurdu uzaktan hakikaten. Mesafe kavramı yok adamda. Her yerden vurabilecek kapasitede bir oyuncu.
Thiago. Boşluk arıyor pas için. Kritik müdahale, pozisyonda savunma başarılı. Kale sahasına kavisli kesti. Vuruş çıkardı. İyi düşündü, sonuç çıkmadı.
Presi, topu kazanması, kale yönelik vurması her şey dört dörtlük. E sonuç gol olarak geri dönmese de alkış aldı taraftarlarından.
Silva mücadelede bir golü var. Şut durumunda. Şimdi bir kontra atak şansı. Düdük faul için. İçeriye doğru kesti. Şut pozisyonu. Traore. Kaleye döndü, riskli paslar.
Kuaşa. Ceza alanına yöneldi. Abraham.
Wilfried. Cengiz.
Abraham. Tehlikeli geldi.
Gol mü geliyor ve gol!
Farkı ikiye çıkarıyor bu gol.
Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı.
Evet, iki sıfır.
Ya bir sıfır çok tehlikeli bir skor olabiliyor bazen ama iki sıfır yeterli gibi onlar için.
Silva. Hızlı gelişiyor karşı atak, savunma yerleşemedi. İleri oynadı. Klas pas iyi gördü. Kaleyi yokladı. Gol pozisyonu. Bir şut daha geliyor. Topu iyi taşıyıp vuruşunu iyi yaptı ancak top kaleyi bulmuyor. Karşılaşmanın son on beş dakikasına yaklaşıyoruz. Araya bir pas tehlike yaratabilir.
Yerleşemedi kademe, kontra atak.
Wilfried.
Traore. Destek bekliyor.
Cengiz.
Traore. Pas isabetsiz. Thiago.
Wilfried.
Silva. Kanada doğru. Hızlı çıkıyorlar, kontra atak. Pası kesti.
Cengiz.
Traore. Traore.
Cengiz.
Silva.
Cengiz.
Uzaklardan kaleci devleşti kalesinde adeta. Ortası ceza sahasına. Mükemmel ve zamanında müdahale. Gabriel. Kaleye baktı. Zekice bir pas. Müthiş mücadeleden büyük bir zaferle ayrılıyorlar. Harika bir futbol şöleni vardı bugün sahada. Bu zaferi hak etmişlerdi. Ben Emin Zevkliler. Bir başka futbol keyfinde buluşmak dileğiyle mutlu kalın. Evet, canlı yayınımızı noktalamadan önce yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, tüm kardeşlerimizin emeklerine teşekkür ediyoruz. Bizleri pespax nokta com adresinden ve ünlü spor yazarı, iddia yorumcusu sevgili Cüneyt Sadi'nin sitesinden sporexpert nokta com adresinden takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.